Plık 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 plık.
Evet herkese merhaba bakın.
Evet herkese merhaba bakın. Bugün mod tanıtıyoruz. <laughs> Şunu söylerken ki surat ifademi bir görseniz, yani en azından tahmin edebilirsiniz. Neyse, bugünkü modumuzun adı Camping Mod. Yani bildiğimiz kampçılık modu. Bu modun içinde özel ateşlerimiz, kamp ateşlerimiz, tentler yani çadırlarımız, uyku tulumumuz, çadır içinde saklayabileceğimiz chestlerimiz ve vesaire vesairemiz var. Güzel kamp çantalarımız var, çakımız var. Güzel radish adında abidik gubidik yenen bir yeni meyve sebze gibi bir şeyimiz var. Çakımız var ve güzel bir kamp setimiz var. Öncelikle size bunların hepsinin tek tek nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle ilk ateşimiz olan bir dekorasyon ateşi denebilir buna. Normal kamp ateşimiz bu. Bunu yapmak için 3 tane torch, bir tane netherrack, 3 tane de normal pişmiş stone gerekiyor. Cobblestone yani pişmiş cobblestone stone. Yeşil olan yani multi cooking camp fire. Bunun amacı çoklu pişirme yapabiliyorsunuz bunda. Yani hemen gösterelim. Bunu yapmak için öncelikle 4 tane furnace, bir tane de normal kamp ateşi gerekiyor. Bu ateşi bir dakika, şurada zaten mevcut o ateş. Hemen yiyecek bir şeyler alalım. Yemek alalım hemen, pişirmelik bir şeyler. Şöyle 2 stack bacon alalım. Şimdi bu normal kamp ateşimiz. Hop. Ha, evet, multi kamp ateşimiz bu. Sağ tıkladığımız zaman şöyle bir ekran açılıyor. Buraya 6 taneye kadar pişirmek istediğimiz nesneyi koyabiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim ben size. Buraya da tabii coal koymamız gerekiyor. Evet. Şu şekilde. Pişirme hızı normal pişirme hızıyla aynı. Fakat bir kere de 6 tane pişiriyor. Hemen bekleyelim pişsin. Çok kullanışlı yani normal bir survival modda bunu kurup pişirmelerinizi daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ki çok güzel bence. Evet, pişiyor. Pişti. 6 tane pişmiş etimiz oldu beleşten. Bir sonraki ateşimiz, hemen onu gösterelim. Mavi olan, yani Fast Cooking Campfire. Bunu yapmak için de normal campfire'ın etrafına 3 tane flint and steel koyuyoruz. Hemen bunun da size kullanışlı şeyini gösterelim. Bu da normale nazaran çok daha hızlı bir şekilde pişiriyor. Hemen şöyle gösterelim. Normalden 5 kat daha hızlı pişiriyor bu. Gördüğünüz gibi. Hızlı arkadaş baya. Sondan bir önceki ateşimizde şu gri olan, Allah kırdık dövdük. Sakin. Bunu yapmak için de bir saniye hemen chest koyayım ben yine.
Bunu yapmak için de sanırsam şöyle 3 tane coal koyuyoruz. Alta bir tane Ender Pearl, ortaya da campfire'ımızı koyduğumuz zaman bize şu gri Cheap Cooking Campfire veriyor. Bu Cheap Cooking Campfire'ın özelliği de adında olduğu gibi beleşçi işi yani. Bunu kullanmak için size bir coal gerekmiyor veya herhangi bir yakıt gerekmiyor bunu pişirmek için, bunlar da pişirme yapmak için. Ama normalden 5 kat daha yavaş. Yani bu çok kötü. Yani ne bileyim, bir yerde ya herhangi bir moddayken veya herhangi bir map'teyken orada coal veya odun yoksa, çok sıkıntılı bir durumsa, bulamayacak gibiyseniz evet bunu kullanabilirsiniz. Ama ne bileyim, benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Çok yavaş çünkü. Şimdi geldik son ve en iyisine kamp ateşlerinden. Bu da kırmızı kamp ateşimiz olan Insta Cooking Campfire. Bunu yapmak için de normal campfire'ın en alta koyuyoruz workbench'te. Yanına Multi Cooking Campfire, Fast Cooking Campfire ve Cheap Cooking Campfire'ları koyuyoruz. Yani bütün şu ana kadar yaptıklarımızın hepsini normal campfire'ın etrafına koyuyoruz. Bu da bize Insta Cooking Campfire veriyor. Bunun özelliği de şimdi benim elimde yaklaşık bir stack şundan vardı, et vardı. Direkt buna sağ tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bütün stack elimde ne kadar varsa hepsi milisaniyede pişiyor. Bu gayet güzel bir şey yani. Ben bayağı beğendim. Bayağı etkili. Şimdi bunun yanı sıra çadırlarımızı nasıl yaptığımızı göstereceğim ve çakımızı nasıl yaptığımızı göstereceğim ve bu yiyeceğimiz var. En son olarak da eşyalarımızın özelliklerini göstereceğim. Ama bu arada bir saniye. Bir de camper spawner'ımız var. Yeni bir spawner. Bu da size modla birlikte ekleniyor. Bluk. Şöyle bir tane eleman veriyor bize. Ha, ayrıca bu modu nasıl yüklerim diye sorabilirsiniz. Evet. Bu modu yüklemek için normal Minecraft 1.6.2'ye Forge modunu yüklüyorsunuz. Sonra da Minecraft'taki mod klasörünün içine bu modu atıyorsunuz. Bu kadar basit yüklemesi de. Bu da bizim kampçımız. Size geri vurmuyorlar böyle. Dövüyorsun abi sadece. Plık, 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 plık. Hello. Up, neyse. Şimdi çakımızı nasıl yaptığımızı göstereceğim. Öncelikle Rose Red lazım. 6 tane. 6 tane Rose Red'i şu şekilde koyuyoruz. Ortaya da 3 tane normal iron'ı koyduğumuz zaman bize Camper Tool veriyor. Bu Camper Tool ne işe yarıyor? Bu Camper Tool... Ah. Şimdi öncelikle ne bu? İşte çadırı yapmak için kullandığımız çıpalar herhalde. Şimdi bir tane iron yanına da bir tane camper tool'u koyduğumuz zaman size bir çıpa veriyor. 4 tane çıpa veriyor daha doğrusu. Aynı zamanda şu tentlerin, yani çadırların içine koyabilmeniz için uyku tulumu. Bunu yapması da çok kolay. Normal altta sadece 3 tane wool koyuyorsunuz. Başka bir şey yok. Onu da şu çadırın içine koymak için hemen onu da göstereyim size.
Tentimizi alalım. Bir de hemen uyku tulumu alalım şuradan bir tane. Şimdi tentimizi koyuyoruz. Uyku tulumuna da tam tente tıkladığımız zaman uyku tulumu onun içine giriyor. Ve sadece yine akşamları uyuyabiliyorsunuz. Evet, şu an akşammış, uyuyorum. Şöyle abidik gubidik bir uyuma şekli tabii, nasıl böyle uyursunuz orası ayrı bir şey tabii de. Uyuyorsunuz böyle. Ayrıca bu çakıyı kullanabileceğiniz başka bir yöntemlerden birisi de şöyle sağ tıkladığınız zaman çadıra, çadır yan dönüyor. Yani dönmesi lazım ama şuradaki blok olmadığı için büyük ihtimalle dönemedi. Bakalım. Evet. Yan döndürmenize yarıyor. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Çadırınızı koydunuz. Orijinal koyduğunuz yönü beğenmediniz. Sonradan değiştirmek amaçlı kullanılabilir. Ayrıca bir de chest'imiz var. Hemen onu da göstereyim. Daha doğrusu tent içine koyduğumuz chest. Tentimizi koyuyoruz. Ve tentin içine, yalnız tam böyle tentin altına değil de tentin üstüne, yani şu etraftaki küçük çerçeveyi gördüğünüz zaman basıyorsunuz, içeriye chest koyuyor. Şöyle 6 tane küçük chest olarak görünüyor. Sağ tıkladığınız zaman da yine çadıra doğru kocaman bir chest veriyor size. Bu da çok güzel. Ondan sonracığıma, evet, çadırı nasıl yapacağız geldik. Müneccim konuya, mülayim konuya. Şimdi yaptık, yatağımızı yaptık. Yatağımız var. 4 tane çıpamız var ve her neyse işte. Şimdi kanvas yapmamız gerekiyor. Bu kanvası yapmak için de bir tane camper tool, yani çakı, İsveç çakısı bu tam olarak galiba. Ve 6 tane ip koyuyoruz altına. Bu size 12 tane kanvas veriyor. Şimdi çadır yapmak için de şöyle 2, 4, 5 tane kanvas, 2 tane de tent koyduğumuz zaman bize çadır veriyor. Şimdi 4 tane tent veriyor bu. Bu da 12 tane kanvas verdiğine göre şu ikiliden 2 tane çadır yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Yapması da zor değil. Gereçleri de çok zor değil. Ve şimdi geldik mi geldik Radish'e. Radish mi? Radish. Bunun özelliği ektiğiniz zaman çok kolay çıkabilen bir şey. Çok hızlı bir sürede çıkabiliyor ve çok hızlı yiyorsunuz. Hemen bir game modu kapatayım. Gerçi yine yiyemem. Ama göstereyim şöyle. Game mode kapat. Evet, şu şekilde topladık. Zaten bol çıkıyor, çok çıkıyor. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı çıkıyor. Bakın neredeyse büyüdü bile. Böyle 3-5 saniye içinde neredeyse hepsi büyüyor. Ve hızlı bir şekilde de yiyebiliyorsunuz. Bakın şu yeme hızına bakın.
Bence gayet güzeldi. Bir de camping baglerimiz var. Bu çantalarda bizim kampçı çantalarımız normal. Şu şekilde. Bir saniye. Normal boy, küçük boy, orta boy gibi ayrılıyor camping baglerimizde. Evet, ateşlerin üstünden geçince bu arada bayağı bir şov oluyor şekil 1'e. Ateşlerin üzerinden geçerken dikkat edin o yüzden. Ayrıca sanırsam daha göstermedim. Evet, marshmallowlarımız var. Gösterdim mi marshmallowları? <laughs> Göstermedim galiba. Marshmallowları yapmak için de marshmallowlar da tabii yeniyor yine. 3 tane sugar sağ tarafa, 3 tane sugar sol tarafa, ortaya bir tane, üstte bir tane water bottle, yani su şişesi, bir tane de alta kase koyuyoruz. Bu bize 4 tane marshmallow veriyor. Marshmallow'u da çomağa takıyoruz. Bir tane çomak koyup sol tarafa marshmallow koyduğumuz zaman bize 3 tane marshmallow çubuğu veriyor. Sonra bunu pişirdiğimiz zaman da pişmiş marshmallow elde ediyoruz. Bunu da yiyebiliyoruz. Yine canımız dolduruyor. Nasıl ilginç bir yiyiş şekliyse bu. Şimdi geldik benim en beğendiğim kısımlardan biri olan kıyafetlere. Görünümü güzel. Peki tamam. Ama bize ne veriyor? Öncelikle bayağı bir armor verdiğini alt taraftan görebiliriz. Ve ayakkabılardan gelen özellikle birlikte 2 blok zıplayabiliyoruz. Ne yapıyorsun sen orada geri zekalı? 2 blok zıplayabiliyoruz. Ayrıca şu tek blokluk yerlerden direkt üstüne çıkıyor. Yani tek blokluk yerlerden zıplamanıza gerek kalmıyor. Direkt üstüne çıktığı için dağları, tepelere hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Bu da kampçı özelliği olarak kullanabilir tabi. Sanırsam bu modu da burada tanıttık. Yine yeni modları istiyorsanız yorum olarak atabilirsiniz veya bana Facebook sayfamda ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.